Arkadaşlar araba buraya çok kötü bir duruma geldi. Yani içi dışı inanılmaz pisti. İnanılmaz böyle reçine izleri, kuş pisliklerinin o kalıntıları. Ne kadar önlem almaya çalışsam da beceremiyorum. Evimin kapalı bir otopark olmadığı için. Şimdi doğal olarak reçine damlıyor. Biz siliyoruz ama tekrar tekrar o artık kurumuş kalmış diyebilirim. Yani inanılmaz böyle gözle gözükmeyen ama elle pütürlü pütürlü bir yüzey vardı araçta. İçini zaten gördünüz. Ben hiç yıkatamadım. Hem pandemi sürecinden dolayı hem yoğun çalışmamdan dolayı hem de işte bir takım tadilat işleri vardı evde. Eşya taşıdık, usta bindi, indi, tozu, toprağı falan. Bayağı bir kirlendi araba. Dışını zaten dediğim gibi çok fazla ilgilenme fırsatım olmadı açık alanda olunca. Artık dedik İsmet abi bir getir arabayı da artık şuna bir el atayım dedi.
Neyse ki hayatında bir kargo var artık.
Evet, Carnauba olmasa ne yapardık bilmiyorum. Gözüm kapalı dışarıda bırakabiliyorum artık. Ama herhalde bir daha bırakma diyeceksin. Şey diyordun değil mi sen? Pasta yaparken ilk defa bir arabadan çamur çıktığını görüyorum dedin ya.
İlk defa boyayı temizlerken gerçekten arabadan çamur zor oldu ama güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu, çok güzel.
Sonuç ve netice her şey ortada.
Benim inanılmaz hoşuma gitti şu an. Karışık duygular içerisinde. Bu arabanın böyle parladığını bilsem çok çok daha öncelerde bu işlemi yapardım.
Eyvallah. Yani bilmiyorum artık arabayı ilana koyup satacaktın da ne zaman satarsın? 6 ay sonra mı? 1 sene sonra mı satarsın?
Vallahi yeni proje için aracı satmayı düşünüyorduk, konuşuyorduk.
Onu göreceğiz bakalım.
Biraz da hazırlık olsun dedik. Şimdi İsmet abi dedi ki araba bitince arabayı satmaktan vazgeçeceksin dedi. Şu an kafam karıştı açıkçası. Ona da bakacağız inşallah. Hayırlısı olsun. Ne diyelim. Arkadaşlar ben normalde planlı olarak ilk geldiğimde araca ne yapacağız, aşamalarımız nedir diye konuşmak istiyordum. Fakat biz her zamanki gibi benim başta geç kalmam, İsmet abinin yoğun olmasından kaynaklı biz aşamaları çekmeye başladık direkt. Ve konuşma kısmını gene sona bıraktık. Kusura bakmayın lütfen bunun için. Eğlenceli bir içerik olabileceğini düşündüm. Sizlerle paylaşım, inşallah beğenirsiniz. Buradan tekrardan da İsmet abi, Carnauba ailesine çok çok teşekkür ediyorum emekleriniz için. Hoşça kalın diyorum. Takipte kalın.
Her şey için teşekkür ederiz. Takipte kalın.
Ben teşekkür ederim.